Sahabelerin sormasına da hadis denir. Sahabeler ne kadar sorduysa, neler sordularsa Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri Cenab-ı Zülcelal'dan aldığı ilhamlarla, buna hadis-i kutsi, bizatihi Rabbimin ilham ettiği sözleri hadis-i kutsi, Resulullah Efendimizin lisanından çıkanlara da hadis denir. Bu asr-ı saadet zamanında Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Hazretlerini ne kadar sevdilerse, onun sünnetlerini ne kadar ihya ettilerse, sahabeler içerisinde güzin seçilmiş kimseler, hatta dünyadayken, hayattayken cennette onlar ne yaptı? Müjdelendi. Mallarıyla, mülkleriyle, canlarıyla fi sebilillah, Allah yolunda Allah'a kavuşmak ve Allah'ı sevmek, cennet ve cemalullahına vasıl olabilmek için ne yaptı o mübarekler? Canlarını feda ettiler. Ve onlar da müjdelendi. Diğer sahabeler ne yaptılar? Onlar da diğer sahabeler gibi gece ve gündüz sahi gayret ederek dini mübin İslamiye'yi yaymaya gayret ettiler. Beytullah'ta namaz kılmak, 2 rekat namaz kılmak, başka beldelerde 2000 rekat namaz kılma gibi. Bazı rivayette de 200.000 diyor.
Allah.
Mescid-i Aksa'da namaz kılmak, 2 rekat namaz, başka beldelerde 1000 rekat namaz kılma muadili. Bazı ulemalarda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri'nin hadis-i şerifinde Ravza-i Mutahhara'da 2 rekat namaz kılmak, 1000 rekat namaz kılma muadilidir. Sahabeler başladılar bu ibadet ve taatı yapmaya.
Allah.
O anda bir ayet-i kerime ve Resulullah Efendimizin hadis-i şerifi zuhur etti. Şuraları örtüyor epey. Ey ashabım! Kim ki Allah'ın nurundan uzaklaşmış, hidayetinden uzaklaşmış insanları ibadete ve taata vesile olursa, o insanın ibadeti insanların ve cinnilerin ibadetinden evladır. Şöyle ki 6 milyar şimdi dünyada insan var. Bunun 10 misli cinni tayfası var.
Bizim gözlerimiz görmüyor ama onu deli divane olanlar, kalp gözü açık olan insanlar ve Allah'ın veli kulları hem o şeytanı hem tayfayı cini hem de diğerleri ne yapar? Melekler de görür.
Allah.
6 milyar insanın 10 misli cinni tayfası, 66 milyar insan 2 rekat namaz kılacak. Senin bir kişi sarhoşu Allah yoluna davet etmen, inançsız bir insana Allah'ın varlığını, birliğini tanıtman, ahlakıyla ona güzel güzel öğretip dini mübini İslamiye'ye sokman ne yapıyor? 66 milyar insanın yapmış olduğu ibadetten emir alır. Bu hadisi duyan sahabeler, evlatları vardı, malı vardı, mülkü vardı.
Allah.
Ne yaptılar? La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Bu kelimeyi tevhidi yayabilmek için dünyanın dört bir etrafına hem kılıçlarıyla, hem kalemleriyle, hem dilleriyle, hem vücutlarıyla sahi gayret ettiler.
Allah.
Şehit oldular, gazi oldular. Onlar toprağa gömülmedi, müminlerin kalbine ne yaptı? Gömüldü. Bunu bilen Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam Hazretleri 24 bin peygamber geldi geçti ya Rabbi. Ben son hatemen nebiyim. Benim ümmetim kıyamete kadar devam edecek. Hem insanların hem de cinnilerin peygamberi oldum. Elbette ben de bir gün öleceğim.
Allah.
Ya Rabbi, ümmetimin hali nice olacak? Böyle tefekkürle Rabbime niyaz edince Cenab-ı Zülcelal Hazretleri Ya Habibim Ahmet, Resulüm Muhammed. Şeriatla amel eden, tarikata sülûk eden, senin ahlakınla ahlaklanan insanlar senin varislerindir. Veresetil enbiya. Benim ümmetimin alimleri Beni İsrail peygamberleri muadilidir. Beni İsrail peygamberleri de ne yaptılar? İnsanları irşad ettiler. Allah'a ve cennete, cemalullah'a, kötülüklerden nehyettiler ve Allah'ın emirlerini emrettiler. Vel Asr suresinde olduğu gibi Cenab-ı Zülcelal Hazretleri kasem ederim, yemin ederim sizler zararda, ziyanda, hüsrandasınız. Abdest alacak, namaz kılacaksınız, salih amel işlemediğiniz müddetçe. Salih amel de işlerseniz hakkı ve sabrı tavsiye etmediğiniz müddetçe. Bu hak nedir? Allah'ın adil ve adaleti. Cenab-ı Zülcelal Hazretleri'ni sevme, 99 esmasını bilme ve 99 esmasıyla haldenme.
Hay ismiyle hayat verdiği, hu bazı insanlara alerji yapıyor. Hu o demek. Allah Celle Celaluhu. Kul huvallahu ahad. O demek. O manasına geliyor. Ayet-i Kürsü'de, diğer bütün Kur'an-ı Kerim'de hu esması. Demek salih amel işleyeceksiniz, hakkı tavsiye edeceksiniz. Bir kötülük gördüğünüz zaman ya Allah indinde bu kötüdür, Resul indinde bu kötüdür, bu haramdır, Allah'ın men ettiği iştir diye hakkı tavsiye edeceksiniz, sabrı tavsiye edeceksiniz. İnsanların başına bir bela, bir musibet geldiği zaman, bir elem geldiği zaman ona da varıp kardeşim bu elem, bu sıkıntı Rabbimden geliyor, sabreyle Allah sana sabrı cemil versin diye tavsiyede bulunacak. Bu insanlar işte hüsrandan kurtuluyor.